Abimle birlikte sakız satarak aile bütçesine katkıda bulunuyoruz. Babamızın bir sürprizi vardı orada bize. Babam abimle benim sattığımız sakız paralarını harcamadan toplayarak bize bir sermaye biriktirmiş meğerse. Burada Merhaba Pastanesi, 8 kardeşler kökeninden gelip 3. kuşak olarak devraldığımız bir süreci orada başlatmış olduk. Bana göre başarı gayret etmekle başlar. Bir şeye gayret edip adım atmakla başlar ve gerekenini çok düzgün kararlarla vererek, istişarelerde bulunarak yapmak gerekir. Biz mesela şu anda yaklaşık olarak 12 şubedeyiz ama geriye dönük baktığımda ben 6 tane şube kapattım. Oransal olarak baktığınızda %33 civarında yanlış yerde ben dükkan açmışım. Yaşar Sekizkardeş 1963 Mardin doğumlu. 7 yaşına kadar ailemle birlikte orada kaldıktan sonra 1970 yılında babamın İstanbul'a gelmesiyle birlikte biz de buraya gelmiş olduk. O tarihlerde 7 yaşındayım ve 3. sınıfa gidiyorum. Okula ben erken başlamışım 5 yaşında. 3. sınıftan itibaren de sakız satarak aile bütçesine destek olmaya çalışmışız. Babam kendi sektöründe işine devam ediyor. Biz de küçük olduğumuz için pastaneye gitmeden abimle birlikte sakız satarak aile bütçesine katkıda bulunuyoruz. Yaklaşık 5-6 yıl bu şekilde, hatta 7 yıl kadar devam etmişiz. Lise yıllarında yavaş yavaş pastaneye gitmeye başlamışız. Liseye gittikten sonra da mezun olduk işte. Ben 17 yaşında, abim 18 yaşında. Ben illa meslek lisesi mezunuydum. İlla hukuk okuyacağım diye tutturdum. Ancak İstanbul içerisinde hukuku tutturamadım. İstanbul dışında tutturdum ancak gidemedim. Ondan sonra da baba mesleği, dede mesleği dediğimiz işimizde çalışmaya devam ettik. Bir yıl kadar pastanede tabiri caizse staj gördükten sonra amcamlarla birlikte biz pastanemiz vardı Aksaray'daki Sekiz Kardeşler Pastanesi'nde. Babam abimle bana bir dükkan açılması konusunda bir karar verdik hep birlikte. O dükkanı da işte Yeni Mahalle'de bir dükkan bulduk. Devren aldık. Babamızın bir sürprizi vardı orada bize. Babam abimle benim sattığımız sakız paralarını harcamadan toplayarak bize bir sermaye biriktirmiş meğerse. O topladığı sermayeyi de oraya da bir kapora şeklinde vererek geri kalan taksitlerini biz çalışarak ödemeye başladık. Böylece 17 yaşında ve 18 yaşında iki tane genç bir tane pastanenin hem üretimini hem pazarlamasını hem satışını yapmaya başladık. Yıl 1980 bu arada. Burada Merhaba Pastanesi, 8 kardeşler kökeninden gelip 3. kuşak olarak devraldığımız bir süreci orada başlatmış olduk. Sonrasında Merhaba Pastanesi 1980 yılında kurulduktan sonra 1986 yılında Merter'deki pastanemizi açtık. Ondan sonra abimle birlikte iki şubeli bir pastanenin yönetimine devam ettik. 2011 yılında da Pasta Sanatı markamızı oluşturarak yeni bir marka kurma kararı aldık. Ayrıca arka planda gözüken bir pastacılık okulumuz var. 100 yılını geçirmiş bir işletmenin ve bunun temsilcisi olan bizlerin mutlaka bundan sonraki tecrübelerini, bundan sonraki kuşaklara anlatması gerekir ve yetiştirmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Bazen eğitim dediğimiz şeyi sadece devletten beklemek yanlış olabiliyor. Mutlaka sektörlerde ve işletmelerde kendi üzerlerine düşen payı ne kadar yapabiliyorlarsa burada bunlara katkı sağlaması gerekir düşüncesiyle amatörlere ve profesyonellere isterse bazen çok küçük 3-5 saatlik hobi amaçlı kurslar da olmak kaydıyla böyle bir eğitim yapmayı planladık. Şu anda çok büyük sayıda yapmamakla birlikte dönemsel olarak bu hizmetimizi veriyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı onaylı belgeleriyle birlikte yurt dışında geçerli olan sertifikalarımızı da veriyoruz. Merhaba Pastanesi'nin bugüne kadar gelme sebeplerinden birini, hatta birkaçını sizinle paylaşmak isterim. Birisi normalde dededen gelen bir kültürle gelmiş olduğumuzdan dolayı dedemiz 1920'lerde başlamış. Sonra babamız, amcamız ve sonra da bizlere gelen bir silsile var. Burada çok büyük bir tecrübe sahip tabii ki. İkinci aşaması bizim seyyar satıcılık kökeniyle ticarete başlayarak normalde bu işin zorluklarını, bulaşık yıkayarak işte üretimde bulunmak, bazen günde 18 saat çalışarak tezgahta bu işlerin peşinde durmak, sürekli çalışma azmi ve işin başında durmayı sayabiliriz ikincisinde. Üçüncüsü de yenilikleri takip etmek diye bunu söyleyebiliriz. Merhabayı merhaba yapan şeylerden bir tanesi de normalde kalitesinden hiçbir zaman ödün vermemesi oldu tabii ki. Kalitemizi hep daha yukarılara taşımaya çalışıyoruz. Yani bir şeyin maliyetini, tabii ki cost maliyeti dediğimiz yani ürün maliyetini her zaman hesaplayarak ticari noktada zarar etmemek şartıyla müşteri memnuniyetini ön plana koyup bu konuda biz başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz. Düşük olmasını çok istemeyiz. Bir rayici varsa bir dükkanın 10 bin liraysa ben eski kiracı da olsam onu 3 bin lira verip dükkana ucuz oturuyorum, az veriyorum diye sevinmemem lazım. Çünkü o mal sahibinin de bir beklentisi var. Belki 10 bin lira olmasa da 8 bin lira, 9 bin lira verip karşı taraftaki mal sahibinin bize teşekkür ederim, Allah razı olsun dediğini duymak isteriz. Bu bütünsel yaklaşımdan dolayı da bu sefer bizim tabirimizle söyleyeyim, bereketi yakalamak dediğimiz şeyi yakalıyoruz. Mesela çalışanlarımız şunu söylüyor, diyor ki sizden aldığımız para başka yere göre bazen az kalabiliyor ama inanın ki çok daha fazla işler yapabiliyoruz. Çünkü sizin dikkatiniz, işte helale dikkat etmeniz, kazanırken özveride bulunmanız, bunu severek yapmanız ve işinizin başında durmanız gibi bir sürü etkenden dolayı aldığımız parada bereket buluyoruz diyorlar. Bereketi yakaladıktan sonra zaten tüm saç ayaklarını da memnun ettikten sonra başarının gelmemesi bana göre imkansız gibi bir şey. Merhabanı ön plana çıkan ve merhabayı bu manada markalaştıran maddeleri bu şekilde sıralayabilirim. Hedeflerinizi tabiri caizse büyük koyduğunuzda ve buna benzer adımları attığınızda, attığınız adımlar mecburen yaptığınız işlerle karşılıklı olarak yürümek zorunda kalıyor.
Bu marka yolculuğunda aslında her şey başarı üzerine kaydediliyor. Toplumda da ne yazık ki başarı odaklı bir yaklaşım var. Başarı tabii ki olmazsa olmaz. Ticarethaneler sektörlere de baktığımızda öyle. Başarıya odaklı olarak kaldığımızda hep insanların bir şeyi bir yere getirip getirmediklerine bakarlar. Ben mesela kendi çalışma metodumda çalışma arkadaşlarıma baktığımda sadece şuna bakarım. Eğer ki çalışma arkadaşlarım veya bizim alt kuşaktaki yeğenlerimiz, çocuklarımız işlerin başındaysa, gündemi takip ediyorsa, sektörü takip ediyorsa, gelecekte sektörün gidebilecekleri yerleri önceden fark ederek araştırmaları, geliştirmelerini, Ar-Ge'lerini yurt dışına giderek veya inceleyerek bunları takip ediyorlarsa bu yolculukta başarısız olmaları başarısız olduklarını göstermez. Çünkü bana göre başarı gayret etmekle başlar. Bir şeye gayret edip adım atmakla başlar ve gerekenini çok düzgün kararlarla vererek, istişarelerde bulunarak yapmak gerekir. Tabii ki bunun sonucunda ben neredeyse başarısızlık yaşamadım diyebilirim. Niye? Çünkü doğru adımları attığınızda sonuç bu Allah'ın takdiridir aslında. Yani Allah'ın kaderi dediğimiz şey başarıyı mesela hiçbir zaman dinine bakarak işte Müslümandır değildir diye seçimini yapmaz Allahü Teala. Normalde kim düzgün iş yapmışsa, o davranışları doğru yapmışsa her konuda isterse bu dünyevi konularda olsun veya bilim konusunda olsun, tıp konusunda olsun hiçbir şekilde fark etmez. O kişinin çalışmasının karşılığını illa alacaktır. Bu manada başarıyı çok fazla kutsamadan ama gerekli olan adımları zamanında çalışarak, azmederek, sabrederek sonra da tevekkül etmekle ben bunu birleştirmenin başarıya daha değer kattığını düşünenlerden. Peki başarısızlıklarımız oldu mu? Başarısızlıklarımız şu manada tabii ki oldu. Yüzyılın getirdiği buradaki tecrübenin sonu birçok denemelerin, birçok eksik yanların, birçok belki kısmen yanlışlarımızın eğer başarısızlık olarak görülecekse başarısızlıklarımızın da toplamından buraya kadar gelinmiş. Şöyle bir yaklaşım var genç kuşakta özellikle. Zannediyorlar ki bu başarı hikayelerinin temelinde her şey alt tarafta, arka zeminde hiçbir zorluk yaşanmadan, gayret gösterilmeden çok küçük gayretlerle bir yere gelinebileceğini ve büyük başarılar elde edileceğini zannediyorlar. Öyle zannetmekte yanılıyoruz. Yani gençler de öyle düşünse, biz de öyle düşünsek, yatırımcılar da bazen bunu öyle düşünebiliyor. O başarıya gidip odaklanıyorlar. İşte bu başarı yakalanmış, ben de bunun aynısını yapayım. Bu çok öyle değil. Hatta bana göre başarı öyküsü kadar bir yatırımcı, bir girişimci bir yere bir şey yapacağı zaman mutlaka başarı öykülerini ön planda tutarak, onlardan dersler alarak fizibilitesini hazırlasın. Ancak mümkün olduğu kadar da başarısızlık öykülerini neden olmadığını, kişisel hatalardan mı, yaklaşımından mı, fizibilite eksikliğinden mi, Ar-Ge'nin düşük olmasından mı gibi birçok sebebi irdeleyerek başarısızlık öykülerini dinleyip ondan ders alırsa kendisi o girişimcilik öyküsüne birçok yönden önde başlamış olur. Çünkü o yanlışları dinlemeden kendisi yaparsa belki ilk baştan sekteye uğrayıp sonrasında uzun sürecek bir yolculuğa baştan sekteye uğratmış olacak. Onun için başarısızlık öykülerini mutlaka dinlenmesi gerektiğini, hatta anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela işletmelerde şöyle bir yanlış oluyor. Kendi açımdan benim yaşadığım şeyleri söyleyeyim. Biz mesela şu anda yaklaşık olarak 12 şubedeyiz ama geriye dönük baktığımda Ben 6 tane şube kapattım. Oransal olarak baktığınızda %33 civarında yanlış yerde ben dükkan açmışım ve bu dükkanları kapatmışım. Tahmin ettiğim şeyler olmamış, fizibilitemi eksik yapmışım. Belki alım gücünü hesaplamamışım. Benim ürünün fiyatı yüksek gelmiştir veya vesaire birçok sebep sıralayabilirim bununla ilgili olarak. Ama o şubeleri zamanında kapatmasını da bilmek lazım. Eğer ki siz ben şube kapatmam, bu yanlış anlaşılır derseniz kapatmadığınız her bir şube sizin geri planda kalan diğer şubelerinize ciddi manada olumsuz etki yapacaktır. Sizin kazanan şubelerinizden sürekli sermayesini tüketecektir. Şubenin kapanmaması için elinizden gelen tüm gayreti göstererek mutlaka onun ayakta kalmasını sağlamak lazım. Eksik yanlar tamamlanması lazım. Belki eleman desteği, belki yönetici desteği, belki başka şeyler, reklam vesaire yapmak gerekiyor. Ama tüm hepsine rağmen eğer ki işletme zarar etmeye devam ediyorsa onda işletmenin ana iskeletine çok zarar vermeden bir an önce kapatmak gerekiyor diye düşünüyorum. Başarısızlıktan alınacak dersler, başarıdan alınacak derslerden çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bir de şundan uzak kalmalarını önerebilirim yatırımcıların, girişimcilerin ve gençlerin. Bir ürün konusunda çok hızlı bir gelişme varsa, herkes o hızla büyüyen sektörün, herkesin dükkan açtığı, yayıldığı bir yerde onlar da onu gözlemleyerek ya bu iş çok yürüdü. Oysa ki gözlemledikleri 100 yer açtıysa 3-4 tanesi başarılı. Sadece 3-4 tanesine bakarak herkesin başarılı olduğunu zannederek onlar da o iş sektöre giriyorlar. İstisnasız söyleyebilirim bunu. Bir alanda çok firma girmişse bir sektörde siz hızla içindeyseniz bile bırakın girmeyi, o sektörden çıkmaya çalışın veya girmemeye çalışın. Mutlaka ve mutlaka o sektöre çok hızlı girişten dolayı en kısa zamanda herkes zarar göreceğinden kapasiteye çok fazla yüklenme yaptığından, mesela arz ve talep dengesi üzerinde bir işin yapılması lazım. Diyelim ki 100 kilo lokma ihtiyacı var ama günde siz 10.000 kilo lokma üretmeye başlamışsınız. Doğaldır ki bu kısa sürede patlamaya ve kapanmalara sebep oluyor. Onun için çok hızlı büyüyen bu tip sektörlere mümkünse girilmemesini, ama ondan daha önemlisi mutlaka bir işe girmeden önce işin ustalarına, uzmanlarına bir değil birkaç sefer istişare ederek onların önerilerine dikkate alarak açılmasını öneriyorum. Buradan gençlerimize seslenmek istiyorum. Çalışmak istediklerinde mümkün olduğu kadar ilgili oldukları bölümde çalışmalarını ve bunu ortaokuldan başlayarak her yaz mümkünse bir hafta da olsa, iki hafta da olsa, üç hafta da olsa ne kadar çalışabiliyorlarsa gidip o meslekleri tanımasını ve ailelerin de bunlara ön ayak olmasını öneriyorum.